Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde lefif fiil muzari çekim konusunu işleyeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Dilerseniz önce şunu ifade edelim. Burada küçük bir notumuz var. Lefif fiiller iki, dört ve altıncı bablardan gelir. Bunu genel olarak bu şekilde öğrenebiliriz. iki, dört, altıdan tabi ufak bir ayrım var. Burada şunu söyleyebiliriz. Lefifi mefruklar iki, dört, altıdan gelirken lefifi makrunlar ise iki ve dördüncü bablardan gelir. Şimdi burada bunu tablo halinde de görebiliriz. Lefifi mefruk efendim ikinci bab, vaka yakiye örneği, dördüncü bab veciye yevca örneğidir arkadaşlar. Ve altıncı bab veliye yeli örneğidir. Ee, onu ifade etmiş olalım. Lefifi makrun ise tava yetvi buna örnek olsun. Hayye yahya buna yine örnek olsun. Şöyle baktığımız zaman şunu görüyoruz. Biz aslında lefif fiillerin iki genel itibariyle iki, dört ve altıncı bablardan geldiğini söylüyoruz. Lefifi mefruklar iki, dört, altıdan gelirken biraz ayrıntıya inebiliriz. Lefifi makrunlar ise efendim iki ve dördüncü bablardan gelmekte. Hemen söyleyelim. Lefifi mefruk neydi? Bunu bir kez daha hatırlatalım. Malumunuz lefif fiilde iki tane illet harfi bulunuyordu. Kök harfi itibariyle iki tane illet harfi söz konusuydu. Lefifi mefrukta bu illet harfleri yan yana değildi arkadaşlar. Mesela vaka, yakide olduğu gibi bakın vav bir illet harfi, burada e, ya bir illet harfidir. Malumunuz bunun aslı ya'dır. Aralarına kaf girmiştir. Bir sahih harf girmiştir. Bu şekilde olanlara lefifi mefruk denir idi. Lefifi makrunlar ise mefruk zaten ayrı demekti. Makrun efendim bitişik demekti. İllet harflerinin yan yana gelmesiydi ki bu da tava buna örnektir. Birçok örnek fiilimiz vardır ama tava gördüğünüz vav illet akabindeki e, yağımız da illettir. Aslı yağdır. Bakın burada da ortaya çıktı. Hayye Yahya'da da olduğu gibi iki tane yağ burada bakınız yan yana gelmiştir diyoruz. Bunları ifade ettikten sonra e, muzari çekimine geçebiliriz ama şurada yine küçük bir notumuz var. Lefifi mekrunların muzari çekimi nakıs fiillerin muzari çekimi gibidir. Bu bize zımmen aslında şöyle söylüyor. E, muzari, nakıs fiillerin muzari çekimini sen öğrenmişsen önceki derslerde e, lefif fiilleri çok rahat çekersin. Lefif fiillerde yorul, e, zorlanmazsın demek istiyor. Ben böyle bunu yorumluyorum.
Lefifi mefrukların muzari çekiminde birinci kök harfi olan vav. Yani ilk harfimiz zaten vav'la başlıyor. Genelde vav'la başlıyordu. Bu vav ne yapar? Düşer. Onu biliyoruz arkadaşlar. Örneğin buna da şu, bunu da şu şekilde kitabımız formülize etmiş. Veka yekidir. Bu aslında yevkidir. Hatta bu yevkiyüdür arkadaşlar. Ee, bunu bir harekeleyecek olursak, sahihe benzeterek harekeleyecek olursak yevkiyü şeklinde ifade edebiliriz. Burada vav düşüyor, veka yeki oluyor. Veka korudu demek. Veşa yevşidir, vav düşüyor, yeşi oluyor. Gördüğünüz gibi ve vakayı koru demiştik. Veşa geçen dersimizden hatırlayabilirsiniz. Bu da bildirdi, ihbar etti efendim anlamına gelmekteydi. Şikayet etti anlamı vardı yine. E, ve de kumaşı süsledi, işledi gibi anlamlara gelmekteydi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kitabımız keva yekvi fiilini buradan ne yapmış? Örnek olarak ayye ya'ya'yı örnek vermiş. Bir de vaka yaki'yi örnek vermiş. Bakınız keva yekvi ikinci baptandır. Onu ifade edelim. Burada görüyoruz zaten. Keva ütüledi demek, yekvi ütüler demek idi. Şimdi şuradan kalemimizle biz açalım arkadaşlar. Evet. Buranın e, müzekker müennes olduğunu, tabi bu ikisinin gayip olduğunu, buranın yine müzekker müennes olduğunu, buranın muhatabı, muhatap olduğunu, buranın da nefsi mütekellim olduğunu artık biliyorsunuz. Yekvi o ütüler, yekviyane o ikisi ütüler, yekvune onlar ütülerler. Tekvi o bayan ütüler, tekviyane o iki bayan ütüler, yekvine o bayanlar ütülerler. Tekvi sen ütülersin, tekviyani siz ikiniz ütülersiniz, tekvune siz erkekler ütülersiniz. Burasının muhatap olduğunu söyleyelim. Tekvine sen bayan ütülersin, tekviyani siz iki bayan ütülersiniz, tekvine siz bayanlar ütülersiniz. Ekvi ben ütülerim, nekvi biz ütüleriz, biz ikimiz ütüleriz, bizler ütüleriz anlamına gelir bu nekvi. Malumunuz tesniye ve cemi için kullanılmakta arkadaşlar. Efendim. Evet.
Burada efendim bakınız tekvine arkadaşlar, tekvine. İki tane tekvine tekvine var. Bunlara e, dikkat ediyoruz. Tekvine burada enteye anlamında, ente zamirine uygunken burada tekvine entünneye uygundur arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ee, buradaki tekvinedeki buradaki ya muhataba yası iken buradaki ya kelimenin asli harfini teşkil eden yağdır. Onu söylemekte fayda var. Mesela buradaki nun e, muzari fiilin sonuna gelen o nunken bunun bir adı da irab nunudur. E, başka bir ifadeyle. Buradaki nun ise arkadaşlar artık nedir? Nunu nisvedir ve fiilin failini teşkil eder. İki tekvine var ama bakın birbirinden farklı yönleri, boyutları var. Devam ediyoruz. Diğer bir fiilimiz ayye ya'ya. Ayye yoruldu, taybe demiştik. Bunun diğer anlamına bir örnek vermiştik. Yoruldu. Ya'ya yoruluyor. Ya'ya yorulur. Ya'ya yani o ikisi yoruluyor. Ya'yevne onlar yorulurlar. Ta'ya o bayan yorulur. Ta'ye yani o iki bayan yorulur. Ya'yeyne o bayanlar yorulurlar. Ta'ya sen yorulursun ya da sen yoruluyorsun da diyebilirsin, diyebiliriz. Ta'ye yani o iki bayan, şey düzeltiyorum. Siz ikiniz yoruluyorsunuz, yorulursunuz. Ta'yeyne, ta'yevne sizler efendim yorulursunuz. Bu zordur bunun çekimi arkadaşlar ama Arapçanın da bir gerçeğidir. Ta'yeyne e, sen bayan yoruluyorsun, entiye göredir. Ta'yeyani siz ikiniz, siz iki bayan yoruluyorsunuz. Ta'yeyne siz bayanlar yorulursunuz anlamına gelmekte. A'ya ben yorulurum, na'ya biz yoruluruz anlamındadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen efendim burada keva yekvi ikinci baptanken ayye ya'ya ise arkadaşlar kaviye yekva'da olduğu gibi bu da dördüncü baptandır. Bakınız. Veka yaki keva yekvi gibidir malumunuz. Hemen okuyalım. Bunu da şuradan işaretleyelim. Bunu da sarıyla yapalım arkadaşlar.
Vaka korudu, yaki korur. Yaki korur, yakiyani o ikisi korur, yakune onlar korurlar. Taki sen korursun, takiyani siz, düzeltiyorum. Taki o bayan korur. Takiyani o iki bayan korur ya da koruyor. Yakine o bayanlar koruyorlar ya da korurlar diyoruz. Taki entedir zamir değeri, sen korursun. Takiyani siz ikiniz korursunuz. Tekune sizler korursunuz ya da koruyorsunuz. Takine sen bayan koruyorsun, korursun. Takiyani siz iki bayan korursunuz. Takine siz bayanlar koruyorsunuz. Aki ben korurum. Neki biz koruruz anlamındadır. Ya da bizler, biz ikimiz koruruz anlamına gelir burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bunları söyledik. Burada aşağıdaki verilen lefif fiiller mazi çekimlerini yapınız demiş. Bir kısmını yaptım ben arkadaşlar. Onları beraber konuşalım. Evet, şu şekilde tava yetvi bu ne yaptıydı? Katladı, dürdü, mesafe kat etti gibi anlamlara gelmekteydi. Neva yenvi niyet ettiydi. Rava yervi aktardı, efendim iletti, rivayet etti e, anlamındaydı. Kaviye yekva güçlendi, güçlü oldu anlamındaydı. Va'a ya'i de anladı, fehmetti, efendim iyice öğrendi, içeride kapsadı gibi anlamlara gelmekteydi. Biz şimdi genişletelim ve buradan devam edelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Buradaki ya harflerimiz de görürsün. Tava yetvi biz katladı diyelim. Çünkü alıştırmalarımızda e, elbiseyi katlamak şeklinde de görmüştük. Yetvi o katlar, yetvi yani o ikisi katlar, yetvune onlar katlarlar. Tabi burası müzekkerdi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Tatvi o bayan katlar, tedviyani o iki bayan katlıyor. Yedvine o bayanlar katlıyorlar ya da katlarlar. Tedvi sen katlıyorsun, katlarsın. Tedviyani siz ikiniz katlıyorsunuz. Tedvune sizler katlıyorsunuz anlamına gelmekte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, tedvine sen, yani burada muhatabımız artık bayandır. Sen bayan katlıyorsun. Tedviyani siz iki bayan katlıyorsunuz, katlarsınız. Tedvine siz bayanlar katlıyorsunuz. Edvi ben katlarım. Nedvi biz ikimiz katlarız. Nedvi bizler katlarız anlamındadır arkadaşlar. Tava yetvi. Geliyoruz neva yenvi. Niyet etti anlamında idi. Bunları daha sık görebiliriz. Ben o düşünceyle karşımıza daha sık çıkabilecek tarzda olanları çekimini yaptım. Örnek olarak arkadaşlar. Yenvi niyet ediyor. Yenviyani o ikisi niyet ediyor. Tabi burada yenvi o niyet ediyor. Yenviyani o ikisi niyet ediyor. Yenvune onlar niyet ederler ya da ediyorlar. Tenvi sen niyet edersin. O bayan niyet ediyor. Tenviyani o iki bayan niyet ediyor. Yenvine o bayanlar niyet ediyorlar. Niyet ederler. Tenvi sen niyet edersin. Tenviyani siz ikiniz niyet edersiniz. Tenvune sizler ya da siz erkekler niyet edersiniz. Burası malumunuz arkadaşlar. Bu kısım efendim e, burası müzekkerdir ve muhataptır. Burası da yine müennes muhatabadır. Tenvi sen bayan niyet edersin. Tenviyani siz iki bayan niyet ediyorsunuz. Niyet edersiniz. Tenvine siz bayanlar niyet ediyorsunuz. Envi ben niyet ederim, niyet ediyorum. Nenvi biz niyet ederiz ya da biz ikimiz. Nenvi bizler niyet ederiz anlamındadır. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Rava yervi aktardı, rivayet etti anlamında bir fiilimiz idi. Yervi rivayet eder, o rivayet ediyor. Yerviyani o ikisi rivayet ediyor. Yervune onlar rivayet ediyorlar ya da ederler. Tervi o bayan rivayet eder. Terviyani o iki bayan rivayet eder. Yervine o bayanlar rivayet ederler anlamına gelmekte arkadaşlar. Tervi sen rivayet edersin. Terviyan burada tervi sen rivayet edersin. Terviyani siz ikiniz rivayet edersiniz. Tervune siz baylar ya da siz erkekler rivayet edersiniz, aktarırsınız anlamındadır. Tervine sen bayan, tabi bayan içindir. Sen bayan rivayet edersin, ediyorsun. Terviyani siz ikiniz rivayet ediyorsunuz. Tervine siz iki bayan, tervine sizler rivayet edersiniz diyoruz. Ervi ben rivayet ederim ya da ben aktarırım. Nervi biz ikimiz aktarırız, rivayet ederiz. Nervi bizler rivayet ederiz diyoruz. Geliyoruz diğer bir fiilimiz. Buradan gidelim.
Gaviye yakva, güçlü oldu anlamına gelmekteydi ya da güçlendi diyoruz arkadaşlar. Yakva o güçlendi. Yakveyani o ikisi güçlendi. Yakvevne onlar güçlendiler. Takva o bayan güçlendi. Takva yani o iki bayan güçlendi. Yakveyne o bayanlar güçlendiler, güçlenirler. Düzeltiyorum burada e, muzari değil de mü, mazi anlam verdik. Bir daha baştan alıyorum arkadaşlar. Yakva o güçlenir. Yakva yani o ikisi güçleniyor. Yakvavne onlar güçlenirler. Takva o bayan güçlenir. Takva yani o iki bayan güçlenir. Yakvayne o, o, o bayanlar güçlenirler. Takva sen güçlenirsin, güçlü olursun. Takva yani siz ikiniz güçlenirsiniz, güçlü olursunuz. Takva, takvavne efendim siz erkekler güçlü oluyorsunuz, güçleniyorsunuz anlamındadır. Takvayne sen bayan güçlenirsin, güçlü oluyorsun. Takvayani siz iki bayan güçleniyorsunuz, güçlü oluyorsunuz. Takvayne siz bayanlar güçlenirsiniz, güçlü olursunuz. Akva ben güçlenirim, güçlü oluyorum. Nakva biz güçleniriz, güçlü oluruz. Nakva bizler e, güçleniriz, güçlü oluruz anlamındadır. Evet, diğer bir fiilimiz va'a ya'idir. İyice öğrendi, anladı efendim, idrak etti anlamına gelmekteydi. İçeride kapsadı anlamı da vardı. Biz anladı, idrak etti anlamından hareket edelim. Va'a ya'i o idra, e, idrak eder. Ya'i yani o ikisi idrak ediyor. Ya'une onlar idrak ederler. Hatta bunu öğrendi diyelim arkadaşlar. Ta'i e, o bayan öğrenir. Ta'iyani o iki bayan öğreniyor. Ya'ine o bayanlar öğrenirler. Ta'i sen öğrenirsin. Ta'iyani siz ikiniz öğrenirsiniz. Ta'une siz erkekler öğrenirsiniz ya da öğreniyorsunuz şeklinde ifade ediyoruz burayı da. Ta'ine sen bayan öğrenirsin, öğreniyorsun. Ta'iyani siz iki bayan öğreniyorsunuz. Ta'ine siz bayanlar öğreniyorsunuz ya da öğrenirsiniz anlamındadır. A'i ben öğrenirim. Na'i biz ikimiz öğreniriz. Na'i bizler öğreniriz anlamındadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Küçültebiliriz biraz daha net görünüz diye.
Evet, geçiyoruz buradaki alıştırmalarımızı yapmaya. Önce cümlemizi okuyalım, anlayalım. Sonra da bizden istenileni yerine getirelim. Es-sahabiyyü, sahabe, bir sahabe. Kâne es-sahabiyyü, sahabeydi. Neydi? Yektübü yazar, el hadise, hadisi yazar idi. Hadisi şeriftir bu arkadaşlar. Peygamber Efendimizin sözüdür. Hadisi yazar idi. Başka ne yapar? Ve ya'ihi, onu öğrenir. Sümme sonra yervihi, onu rivayet eder ya da aktarırdı. Bunu söyledik. Ve kâne, o yine sahabe, la yeni fi hifzihi ve rivayetihi. O la yeni. Şimdi ve na yeni geçen derslerimizde göç, geçmişti. Zafiyet göstermek, ihmal etmek idi bir şeyi. İhmal etmez idi. Fi hifzihi, o hadisi ezberlemede ve onu rivayet etmede, onu aktarmada. Hadisi ezberleme ve rivayet etmede ihmalkarlık yapmazdı. Efendim zafiyet, zafiyet göstermezdi şeklinde burayı anlıyoruz. Şimdi burada bizden buradaki es-sahabiyyük lafzını es-sahabiyan şeklinde tesniye yapınız demiş. Bunu tesniye yaptığımızda tabii fiilimiz de tesniyeye uygun yazılacak arkadaşlar. Burada işin efendim püf noktası budur. Bizden istenilen husus da budur zaten. Kâne, kâneyi değiştirmiyoruz. Es-sahabiyan, iki sahabe idi. Neydi? Yektübani yazar idi. El hadise, hadisi şerifi yazar idi. Başka ne yapardı? Ve ye'iyanihi, o hadisi iyice öğrenir idi. Sümme sonra da yerviyanihi, sonra da onu aktarır idi. Ve kâne la yeniyani, efendim e, ihmalkarlık yapmazdı. Nerede? Fi hifzihi, e, hadisi öğrenmede ve rivayetihi ve de onu aktarmada. Hadisi öğrenmede ve onu aktarmada e, ihmalkarlık yapmazdı diyoruz. Tabi burada biz arkadaşlar buradaki zamirlerin e, e, hadise döndüğünü e, düşünerek burada bir değişiklik yapmadık. Yoksa burada ezberlemesinde, onun rivayet etmesinde zamir buradaki sahabe sözcüğüne dönecek olsaydı buralarda zamirleri ona göre değiştirebilirdik ama benim kanaatim e, neyi ezberliyor? Hadisi ezberliyor. Neyi aktarıyor? Hadisi aktarıyor. Yani zamir kendisine dönmüyor arkadaşlar. O şekilde düşündük. Devam ediyoruz. Burada demiş ki es-sahabiyyün sözcüğü yazınız demiş. Burada sahabiyyün sözcüğünün cemi olduğuna dikkat ediyoruz. Ona göre düzenlemeler yapacağız. Tabii şunu söyleyelim. İki tane kâne yan yana geldi şeklinde düşünmeyiniz.
Ben bunları yok sayarak e, hareket ettim. Siz de yok sayın. Yani iki tane kâne zaten yan yana gelmeyecek değerli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Kâne es-sahabiyyun. Sahabeler idi. Ne idi? Yektub, yektubûnel hadise. Hadisi yazarlar idi ve ya'unehu. Onu öğrenirler idi. Sümme sonra da yervunehu, onu aktarırlar ya da rivayet ederlerdi. Ve kâne onlar idi. La yenune. Evet, burada ufak bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Yapalım, öyle konuşalım. Hemen unutmuşuz. Evet, değişikliğimizi yaptık. Onu tekrar değineceğiz arkadaşlar. Ve kânu onlar idiler. La yenune ihmal etmezlerdi. Fi hifzihi onu öğrenmede ve rivayetihi onu aktarmada. Onu öğrenme ve aktarmada da onlar ihmalkarlık yapmazlardı. Zafiyet göstermezlerdi dedik. Şimdi şuraya gelelim ve kâna olacak. Kâne bu gözümüzden kaçmış arkadaşlar. Ve kâna la yeni yani şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi biz burada ne yaptık? Birincisinde burada gördüğünüz gibi e, isim cümlesinin başına ne geldi? Kâne geldi arkadaşlar. Şurada e, burada kânenin bu nesidir? Efendim ismidir. Yektubani ifadesi de kânenin haberidir. Ayrıntılarına girmiyorum. Burada sahabiyan ifadesi tesniye olduğu için yektubani de tesniye getirdik. Dikkat ettiyseniz. Burada ya'ya e, nihi ifadesinde cümlemizi de yine tesniye yaptık. Sahabiyana uygun olarak. Burayı da yine tesniye yaptık. Yani zamir değeri bunun hümadır. Buna müzekker hümadır. Buna uygun olarak buralarda o şekilde düzenledik. Burada da aynısını yaptık. Çünkü iki sahabeden birinci cümlemiz bahsediyor. Burada da fiilimizi yine ne yaptık? Tesniye çekimledik. Çünkü bunun müptedası ya da kânenin ismi tesniyedir de o yüzden arkadaşlar. Burada tesniye olarak düzenlediğimiz hususları burada cemi olarak düzenledik. Örneğin kâne es-sahabiyyun e, ifadesi ve sahabiyyun cemdir. Onu da e, yektubune'yi de ona uygun olarak cem yazdık. Yani bunun zamir değeri hümdür. Hüme uygun olarak yazdık. Buradaki fiilimizi yine hüme uygun olarak yazdık. Buradaki yine fiilimizi hüme uygun olarak yazdık. Yine buradaki fiilimizi de hüme, hüm zamirine uygun olarak yazdık. Niye hüm zamirini tercih ettik? Çünkü sahabiyyun sözcüğümüz e, zamir değeri hümdür. Zira cemidir diyoruz. Bu da sahabeler anlamına gelmekte. Evet, dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Ben hepinize başarılar diliyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.